Herkese merhaba arkadaşlar. on dördüncü sayfamızla bugün çözümlerimize devam ediyor olacağız. on dördüncü sayfa test beş soru birdeyiz arkadaşlar. Sorumuzu inceleyelim.
Bize diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde öngörüyü anlatan bir söz kullanılmamıştır? Öngörü bir şey olmadan önce onunla ilgili bir fikrinizin olması ve onu önceden tahmin etmek aslında. Şimdi seçeneklere bakalım. Onun bu akşam bize geleceği sanki içime doğmuştu diyor. Evet, önceden düşünmüş bunu arkadaşlar. A'yı gönderiyoruz. Benden bir şeyler saklıyorsunuz ama kokusunu alıyorum dediği zaman burada da yine önceden bir şeyleri tahmin ettiği için B'yi gönderiyoruz. Sınavı kazanamayacağı malum olmuş. Malum olmak yani önceden anlamak, önceden fark etmek. Yine C'yi göndereceğiz. Ve D'ye geldiğimizde geleceğe dair verdiğin sözler beni hiç tatmin etmiyor. Burada herhangi bir öngörü, bir şeyi önceden düşünmek yok. İkna olmuyorum diyor arkadaşlar. İkna olmamak öngörüyle ilgili bir şey değil. Doğru cevabımız D seçeneği. Evet, soru iki ile devam ediyoruz. iki bin on sekiz L G S kurgusu görüyoruz arkadaşlar burada. Bu bölümdeki sorular biliyorsunuz ki L G S'de çıkmış ve basın aracılığıyla paylaşılmış sorulardan esinlenerek hazırlanıyor. Bir L G S kurgusu sorusuyla daha karşı karşıyayız. Şimdi bakalım sorumuza. Arkadaşlar diyor ki bize yaşanılmışı yazmak önemlidir ama birinci koşulu içten olmaktır. Benim gibi karakter olarak içi dışı bir olan insanlar. Şimdi bize anlatılmak istenenleri sırasıyla bulun diyor. İçi dışı bir olmak acaba burada aşağıdaki seçeneklerden hangisiyle eşleşir? Özü sözü bir olmak, dayanıklı olmak, dürüst ve samimi olmak, içten pazarlıklı olmak. Arkadaşlar içten pazarlıklı seçeneğini eliyoruz. Bunun negatif bir anlamı vardır. İç dışı bir olmakla ilgisi yoktur. İçten pazarlıklı olmak duygu ve düşüncelerini karşısındakine belli etmemek demektir. O yüzden D'yi direkt gönderiyoruz. Dürüst ve samimi olmak olabilir arkadaşlar. Dayanıklı olmakla ilgisi yoktur. B'yi gönderiyoruz. Özü sözü bir olmak yine olabilir. Devam edelim. Bakın biri eşleştirdik. Belli başlı seçenekleri eledik. Şimdi devam ediyoruz. Yazdıklarım göz önüne alınınca Türk Edebiyatı'nda ancak bir kibrit kutusu kadar yerim vardır. Zaten çorbada tuzum olsun. Bu kafidir bana. Yani diyor ki katkım olsun demek istiyor arkadaşlar burada. Evet, katkıda bulunmak uygun ifade olacaktır. Çorbada tuzu olmak demek katkıda bulunmak demektir. Yeteneklilikle bir ilgisi yoktur. Doğru cevabımız C seçeneği olarak karşımıza çıkıyor.
Evet, soru üç ile devam ediyoruz. Bu metinde yazar Leonardo da Vinci için altı çizili sözle aşağıdakilerden hangisi vurgulanmaktadır diyor. Çağının ötesine taşımış isimdir diyor. Demek ki kendi çağında değil yalnızca diğer zaman dilimlerinde de okunmaya devam ettiğinden bahsediyor olacak bize. Parçanın tamamına bir göz atalım. Rönesans döneminde yaşamış olan ünlü ressam Leonardo da Vinci verdiği eserlerle sanatı ve bilim çağının ötesine taşımış bir isimdir. O yalnızca ressam değil, aynı zamanda önemli bir filozof, matematikçi, müzisyen, yazar ve heykeltıraştır. Hem sanatı hem de üstün dehasıyla dünya genelinde onu tanımayan yoktur. Şimdi çok yönlü olması evet parçanın içinde veriliyor arkadaşlar. Ama bana diyor ki altı çizili ifadeye git. O yüzden tabii ki de çok yönlü bir yazardır. Matematikçidir, müzisyendir, heykeltıraştır, sanat insanıdır tabii ki. Ama biz bundan bahsetmiyoruz. Altı çizili ifadeye odaklanmak zorunda olduğumuz için A seçeneğini gönderiyoruz arkadaşlar. Eserlerinin zamanın seviyesini aşmayı başardı. Evet, çağın ötesine taşmak demek zaten B seçeneğinde verilen ifade olacak. İnsanları sanat yoluyla etkilemeyi iyi bildiğini altı çizili ifade bunu vermez arkadaşlar. Verdiği eserlerin geçmişin izlerini taşıdığı, çağın ötesine taşımış diyor. Burada bizim için en doğru ifade eserlerini zaman seviyesini aşmayı başardığı ifadesi. Doğru cevabımız B olacak arkadaşlar. Soru dört ile devam ediyoruz. Bırakmak sözcüğü aşağıdakilerin hangisinde bir işin sorumluluğunu başkasına vermek, görevlendirmek anlamında kullanılmıştır? İçeri acil bir hasta girince doktor benimle ilgilenmeyi bırakıp ona yöneldi. Yani sorumluluğu başkasına vermedi. Buradaki ilgiyi kesti ve başka bir yere gitti demek istiyoruz. Görevlendirmek yok arkadaşlar. A seçeneğini gönderdik. Kardeşimin sınavları öne alınınca doğum günü partisini haftaya bıraktık diyor. Yani erteledik demek istiyor. Görevlendirme yok arkadaşlar. B gider. Bu kitabı yayınlanır yayınlanmaz aldım ama okurken sıkılıp bıraktım. Yani onu okumaktan vazgeçtim demek istiyor. Görevlendirme ile ilgili bir ifade yok. Babam artık yapabileceğime inandığı için elindeki bütün işi bana bıraktı. Yani işi için beni görevlendirdi diyor arkadaşlar. D seçeneği uygun bir cevap olacaktır. Evet, test beşin beşinci sorusuyla devam ediyoruz. Bu metinde geçen numaralanmış sözcüklerden hangisi diğerlerinden daha genel bir kavramı işaret eder demiş arkadaşlar. Şimdi bakalım, ömrümüzde bir kez de olsa sevdiklerimize çiçek hediye etmişizdir diyor. Burada çiçek derken bahsettiği özel günlerde insanları mutlu etmek için onlara verdiğimiz hediye anlamında kullanılmış. Orkide de bu çiçekler arasında en çok tercih edilenlerdir. Evet, çiçeklerden biri orkide. Tamam, biraz daha özel bir anlama geçti.
Ve daha sonra diyor ki orkide çiçeklerinin ince gövdeleri narin oldukları hissini uyandırsa da orkide fazlasıyla dayanıklı uzun ömürlü bir bitkidir. Bitki dediğimizde çiçekten daha genel bir ifadeyle karşılaşıyoruz ve dört numarada süs bitkisini görüyoruz. O zaman biz burada eğer bir sıralama yapacak olursak ilk önce bitki gelecek. Daha sonra süs bitkisi gelecek arkadaşlar. Süs bitkisinden sonra çiçek gelecek arkadaşlar. Ve çiçekten sonra da orkide gelecek arkadaşlar. O zaman doğru cevabımız burada C seçeneği üç numara en genel ifade olarak karşımıza çıkıyor. Evet, şimdi soru altıya bakalım. Kerem öğretmen Türkçe dersinde tahtaya dört cümle yazmış. Bunlardan içinde aynı söz sanatı içeren cümleleri işaretlemelerini öğrencilerinden istemiş. Ve öğrencilerden hangisi işaretlemelerini doğru yapmış, bunu bulmaya çalışacağız. Şimdi bakalım arkadaşlar. Dolu dolu yaşanmış bir gençlik güneş gibidir diyor. Bakın güneşe benzetmiş gençliği. O zaman burada biz ne görüyoruz? Benzetme görüyoruz arkadaşlar. B yazdık. Dalgınlığı, dargınlığı hırka gibi üstümde taşıyorum. Benzetme görüyoruz. B yazdık. O bir gül, ben ona aşık, çaresiz bülbülüm sanki demiş arkadaşlar. Burada yine ne yaptı? Yine benzetme yaptı. B yazıyoruz. Yaz boyu bir ağaca yaslanıp kuşların sohbetini dinledim demiş. Benzetme yok burada. Kişileştirme var arkadaşlar. Kuşlar sohbet edemez. İnsan özgü bir özellik insan dışı bir varlığa aktarıldığı için burada kişileştirme vardır. Üç benzetme, bir kişileştirme bulduk. Aynı söz sanatı içerenleri işaretleyeceği için ilk üçünü işaretlemesi gerekir. Dolayısıyla doğru cevabımız Selin A seçeneği olmak zorunda arkadaşlar. Evet, yedi numaralı sorumuzla devam edeceğiz. Soru kökü bize diyor ki buna göre boş bırakılan yerlere aşağıdaki sözcüklerden hangileri getirilebilir? Şimdi aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere karşılarında belirtilen anlam özelliğine uygun bir sözcük yazmamız gerekiyor. İlk atandığım ilçe nokta nokta nüfuslu diyor. Nicel olması için sayılabilir, ölçülebilir olması gerekiyor arkadaşlar. O yüzden hemen bir bakalım. Genç nüfuslu, bu nitel olur arkadaşlar. Direkt C'yi göndeririz. üç bin sayılıp ölçülebilir. üç bin sayılıp ölçülebilir arkadaşlar. Az dediği zaman ne azı ne, ne kadar ölçebiliriz ya da nasıl ölçebiliriz? Yine bir işaret koymakta fayda var. Eski apartmanımızın yerine nokta nokta bir alışveriş merkezi yapılmış diyor arkadaşlar. Geniş bir alışveriş merkezi dersem nitel olacaktır. Küçük bir alışveriş merkezi dersem nitel olacaktır. Büyük bir alışveriş merkezi dersem yine nitel olacak arkadaşlar. Oğlumu rahat taşıyabilmesi için nokta nokta bir çanta aldım. Nicel olmasını istiyorum. Kare çanta nitel olur arkadaşlar. Gitti. Minik çanta dediğinde nitel olur arkadaşlar. Gitti. Nicel olması için hafif, yani ben bunun ağırlığını ölçebilirim arkadaşlar. O sebepten doğru cevabımız B seçeneği olmak zorunda. Doğru cevap B oldu.
Evet, soru bire geleceğiz. İkinci kurun test altısıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bu cümlelerde numaralanmış sözcüklerden hangisinin eş seslisi vardır diye sormuş bize. Şimdi bakalım, altmış yaşlarında iyi giyimli, kibirli ve yüzünde incecik bir maske varmış gibi görünen bir adam. Maske sözcüğünün eş anlamlısı yok arkadaşlar. O yüzden Adana'yı gönderdik. Yüzünün şeffaf bir solgunluğu vardı. Yüz hatları keskin, ifadesi sertti. Burnu, burun deliklerinin üst kısmının hafifçe sıkılmış gibi durması. Burun kelimesinin arkadaşlar eş seslisi bulunmamaktadır. Gitti. Ayakkabının burnu vesaire diyecek olursak yan anlam işin içine giriyor. Eş seslisi yok arkadaşlar bu ifadenin. Yüzünde nadiren beliren değişiklik. Yine nadiren kelimesinin eş seslisi yok. Ama dörde geldiğimiz zaman yüz kelimesi arkadaşlar bakın. Yazılışı aynı, anlamı farklı. Yüzmek var, spor olan yüzmek. Adamın yüzü dediğimizde çehre, surat anlamına gelen yüz var. Sayı olan yüz var. Dolayısıyla eş seslisi dört numaranın bulunuyor arkadaşlar. Diğerlerinin eş sesli bulunmadığı için doğru cevabımız D seçeneği olacak arkadaşlar. Evet, soru iki ile devam edelim. Soru kökü bize diyor ki aşağıdakilerden hangisi kapı sözcüğünün numaralanmış cümlelerde kazandığı anlamlardan biri değildir diyor arkadaşlar. Şimdi bakalım, inceleyelim, eşleştirelim beraber. Kırmızı kapılı evimden girdiğim anda her şey geride kalıyor benim için demiş. Burada kapıdan kastı duvardaki açıklıkta açılıp kapanan kanattır. Yani D seçeneğiyle eşleşir. D'yi göndeririz. Okullar açınca yeni bir masraf kapısı da açılmış oluyor diyor arkadaşlar. Masraf kapısı dediği zaman gidere yol açan gereksinim olacak. Bu yani B seçeneği. Orada belli harcamalar oluyor çünkü. Memleketime ne zaman tatile gitsem kapı kapı dolaşıp gezerim dediği zaman da ev gezmesi için gidilen yerden bahsediyor A seçeneğinde. E, dolayısıyla geçim sağlanan yer kısmı C seçeneği burada açıkta kalmış oluyor arkadaşlar. Evet, soru üç ile devam edelim. Bu metinde altı çizili kelime grubuyla anlatılmak istenen hangisidir demiş. Anılarla barışmanın altını çizmiş. Peki metnin kalanı bize ne diyor? Hayatımız boyunca sayısız anı biriktiririz. Bu anılar bizi biz yapan deneyimlerin toplamıdır. Anılar bizi geçmişe bağlayan köprüler olsa da bu köprülerin bizi esir almasına izin vermemeliyiz. Anılarla barışmak, iyisiyle, kötüsüyle onları kabul etmek. Evet arkadaşlar bakın burada çıkıyor. Anılarla barışmak derken bahsettiği şey iyisiyle ve kötüsüyle onları kabul etmek aslında. Onlardan bilgelik kazanmak duygusal sağlığımız açısından çok önemlidir demiş. Bakalım Bilinmeyenleri gün ışığına çıkarmak değil, yaşanan tüm deneyimleri iyisi ve kötüsüyle kucaklayıp kabul etmek arkadaşlar. Doğru cevabımız B olur. Unutulan şeyleri yeniden hatırlamak ya da geçmişte yaşananları günümüze taşımak değil. Burada yukarıda bize bahsettiği şey iyi ya da kötüsüyle onları kabul edip kucaklamak. Yani doğru cevabımız B olacak arkadaşlar burada. Evet, soru dörtte devam edelim. Aşağıda verilen atasözlerinin hangisinde karşıt anlamlı kelimeler yanlış gösterilmiştir? Az veren candan, çok veren maldan demiş. Az ve çok olur arkadaşlar. Karşıtlık ilişkisi bulunuyor. Kötülüğün karşıtı iyiliktir. Eğrinin karşıtı doğrudur. Ama arkadaşlar yatan aslandan gezen tilki yedir demiş. Yatmanın karşıtı kalkma olmalıdır. Gezme olmamalıdır. O yüzden D seçeneği burada doğru cevap olarak karşımıza çıkıyor. Evet, altıncı sorumuza geldiğimizde yukarıda numaralanmış cümlelerde geçen altı çizili sözcüklerden hangilerinin anlamı ayraç içinde yanlış açıklanmıştır diyor arkadaşlar. Şimdi tesir demek etki demektir. Ee, önem demek değildir. O yüzden tesir bir şey üzerindeki etki, onda yarattığı etki demektir. Bir numara kesinlikle yanlış arkadaşlar. Süreç dediği şey zamanla eşleşmemelidir. Zamanın bu kadar zor geçeceğini tahmin edemedim. Sürecin bu kadar zor geçeceğini tahmin edemedim diyor. Süreç dediğimiz şey o esnada o işin bütün, e, yayıldığı zaman içerisindeki bütün her şeye verilen anlamdır. Zaman ve süreç, e, birbiriyle uyuşmuyor burada arkadaşlar. Herkes dengeli bir doğal ortamda, doğal çevrede. Evet, bu uygun olacaktır. Ama süreç dediğimiz şey sadece zamanla ilgili bir şey değildir. O sürecin içerisinde zamandan başka etmenler de bulunuyor. O yüzden sadece zamanla bunu vermek doğru olmayacaktır. Yani burada doğru cevabımız bir ve iki olacak arkadaşlar. Altıncı soruyla devam ediyoruz. Bu metinde altı çizili deyimin bu metne kattığı anlam hangisidir demiş. Kalbine dokunmak arkadaşlar. Şimdi kalbine dokunmayı bizler hangi zamanlarda kullanırız? Ne için kullanırız? Orada bazı duygular hissettiysek bir konuda, bir durumun içerisinde kalbine dokunmak deriz. O yüzden burada duygularla ilgili bahsedecek ama çaresiz bırakmak, aşırı heyecan duymak, duygularıyla davranmak, acı veya üzüntü vermek. Bakalım bunlardan hangisi olacak? Metnin tamamını okuyalım ve metne kattığı anlamı bulmaya çalışalım. Hayatın acı tarafları insanın kalbine dokunur. Böyle anlarda karşılaşılan bir cümle insanı yalnız hissetmekten kurtarır. Bunlar acı sözler de olsa hayatın gerçeklerini yansıttıklarından insana iyi gelir demiş. Arkadaşlar, Metne kattığı anlam tabii ki de hayatın acı taraflarının insanın kalbine dokunması. Dolayısıyla acı veya üzüntü vermek doğru bir ifade olacaktır. Çaresiz bırakmak, aşırı heyecan duymak ya da duygularıyla davranmak değil de metne kattığı anlam burada hayatın acı tarafları insanın kalbine dokunduğu için dokunur, yani rahatsızlık verir ya da kalbine etki eder gibi anlamlara geliyor. Acı taraflarından bahsettiği için de acı ve üzüntü vermek olacak. Yani doğru cevabımız burada A seçeneği olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Evet, soru yediye geldiğimizde bu metinde altı çizili kelimenin cümleye kattığı anlam aşağıdakilerin hangisinde vardır diyor. İnceleyelim beraber. Bazen kendimi korumak için sevimli bir kirpi gibi davranıyorum ama dikenlerim en çok bana batıyor demiş. Peki batmak yani rahatsız etmek anlamında kullanılıyor burada arkadaşlar. Hadi seçenekleri gözden geçirelim. Artık onun söylediği her söz bana batıyor, yani beni rahatsız ediyor. Çok uygun olacaktır. Doğru görünüyor. Diğer seçenekleri kontrol etmekte yarar var. Gemi kötü hava koşullarından dolayı batmış. Suyun altında kalmış arkadaşlar. Burada rahatsız etmekle ilgili bir şey yok. Gitti. Yerde cam kırıkları var. Dikkatli yürü ki batmasın, sana zarar vermesin e, diyor. Yani içine girmek, derinin içine girmek, bir şey yırtıp yarıp içine girmek gibi bir batmaktan bahsediyor. Gitti. Güneş yorgun tepeler üzerinde usul usul batıyordu. Yani yok oluyordu. D de gitti arkadaşlar. Rahatsız etmek anlamında olan A seçeneği olacak. Doğru cevabımız A seçeneği burada. Evet, soru sekize bakalım. Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilirse cümle farklı bir anlam kazanır demiş. Şimdi seçenekleri bir gözden geçirelim. Dikkat çeken, ufuk açan, değer gören, öne çıkan diyor arkadaşlar. İnceleyelim beraber. Mizah alanında verdiği sayısız eserle dikkat çeken yazar, öne çıkan yazar, değer gören yazar, ufuk açan yazar. Ee, bu kitabın içimizden biri gibi evlerimize konuk oluyor, sofralarımıza oturuyor demiş. Arkadaşlar ufuk açmak demek karşısındaki insana yeni şeyler düşündürtmek, onun hayatıyla ilgili ona yeni deneyimler kazandırmak gibi anlamlara geliyor. Biz burada öne çıkmak, dikkat çekmek ve değer görmeyi birbiriyle benzer anlam ilişkileri olarak yorumlamalıyız ve B seçeneğini bunlardan ayrı tutmalıyız. Dolayısıyla doğru cevabımız B.
Evet arkadaşlar, böylece on yedinci sayfamızın sonuna geldik. Bir sonraki video çözümümüzde ikinci kur test yedi on sekizinci sayfayla devam ediyor olacağız. Hoşçakalın, iyi çalışmalar.